Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka halka arz videosuyla daha karşınızda olacağım. Bildiğiniz gibi daha önce Atakey Patates ve de Kale Seramik halka arzlarının detaylarını sizlere aktarmıştık. Bu videoda da sizlere Fuzul Gayrimenkul'ün halka arz detaylarını aktaracağım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden çok ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar ve de eğer isterseniz bize katıl butonuyla da destekte bulunabilirsiniz. Şimdi gelelim e, Fuzul Gayrimenkul'ün halka arz detaylarına. Öncelikle işlem kodumuz F Z L G Y. Satış fiyatımız sekiz lira doksan kuruş. Talep toplama tarihleri yirmi ile yirmi bir Temmuz arasında. Halka arz sonrası da piyasa değerimiz iki nokta seksen üç milyar T L, F K'mız üç nokta seksen iki, P D D D'miz bir nokta altmış dört. Birazdan bunların da ucuz mu pahalı mı bunların değerlemesini yapacağız. Adından da anlaşılacağı üzere faaliyet alanı gayrimenkul üzerine. Aracı kurumumuz Halk Yatırım ve İntegral Yatırım. Bunlar e, konsorsiyum lideri olan aracı kurumlar. Fiili dolaşım oranımız yüzde yirmi sekiz nokta seksen dokuz, iskonto oranımız yüzde on beş nokta yetmiş beş, katılım endeksine uygun katılım hassasiyeti olan yatırımcılar için bakın uygun olduğunu görebiliyoruz. Halka arz büyüklüğümüz sekiz yüz on yedi buçuk milyon T L, net gelirimiz de beş yüz otuz beş nokta dört milyon T L. Kullanım alanına baktığımız zamansa devam eden projelerin finansmanında kullanılacakmış bütün gelirin, bu anlamda iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, normalde işte borca gidiyor bazen ama burada hepsinin aslında bir nevi yatırıma gittiğini göre-, söyleyebiliriz. Şimdi satılacak lot sayısına baktığımız zamansa toplamda doksan bir nokta seksen altı milyon T L, sermaye artırımımız altmış üç nokta sekiz, ortak satışımız yirmi sekiz milyon. Yani burada genel olarak sermaye artırımından bu para gelecek. Halka arz büyüklüğünün çoğu sermaye artırımı. Yani burada ortak satışı olmasa çok daha iyi olur ama yine bunu da kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi taahhütlere baktığımız zamansa fiyat istikrarı işlemi planlanmaktaymış. Şirket bir yıl süreyle sermaye artırımı yapmayacakmış. Şirket ortakları da bir yıl süreyle halka arz fiyatının art-, altından pay satışı yapmayacakmış. Dağıtım yöntemine baktığımız zamansa bireysele eşit olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı T artı bir ve, e, T'deki, T artı ikideki olan paraları yatıramıyorsunuz. E, yani bir hisse sattıktan sonra iki gün beklemeniz gerekiyor bu halka arza katılabilmeniz için. Hemen bu halka arza, e, kaç para yatırmamız lazım diye, e, şöyle bir bakalım. Öncelikle hesap makinesini açalım.
Şimdi hesap makinesinden, e, öncelikle şunu yazmamız lazım. Halka arz büyüklüğü. Halka arz büyüklüğüne baktığımız zaman sekiz yüz on yedi buçuk milyon T L olduğunu görüyoruz. Hemen sekiz yüz on yedi, beş yüz elli dört bunları yazalım. Çarpı bu halka arz ne kadar bireysel açık? Baktığımız zaman yüzde yetmiş bireysel yatırımcıya dağıtacakmış. Hemen sıfır nokta yedi ile bunu çarpalım. Ve baktığımız zaman bize düşen pay beş yüz yetmiş iki nokta iki milyon T L. Bunu da hemen katılımcı, yani tahmini katılımcı sayısına böleceğiz. Ben burada da Forte halka arzının katılımcı sayısına bakıyorum. O da altı yüz altmış bin civarındaydı. Hemen bölü altı yüz altmış bin yaptığımız zaman bakın burada yaklaşık olarak sekiz yüz altmış yedi milyonluk bir lot verebileceğini söyleyebiliriz. Bölü sekiz doksan yaptığımız zaman da burada doksan yedi lot civarında bir dağıtım gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Yani doksan yedi lot yüz lot arasında bir emir girmeniz, e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hemen hesap makinesini artık kapatalım. Biraz da, e, farklı detaylara bakalım. Mesela, e, bu detaylardan bir tanesi bu halka arza hangi aracı kurumlardan katılabileceğiniz. Şimdi konsorsiyum liderleri zaten Halk Yatırım'la İntegral Yatırım'dı. Konsorsiyum üyelerine baktığımız zamansa A bir Capital, Ahlatçı Yatırım, Ak Yatırım, ben böyle sıra sıra hepsini sayacağım sizlere. A L B Yatırım, Alnus Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul Değerler, Burgan Yatırım, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Garanti Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul Değerler, I C B C Yatırım, Info Yatırım, I N G Yatırım, Invest Az Yatırım, İş Yatırım, Marbaş Menkul, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Philip Capital, Q N B Finans Yatırım, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Tera Yatırım, Trive Yatırım, Ünlü Menkul, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi Yatırım, Yatırım Finansman ve son olarak da Ziraat Yatırım'ın olduğunu görebiliyoruz. Bir de, e, son olarak temel olarak durumuna bakalım. Şimdi temel olarak da öncelikle tabii ki dönen varlıklarına bakacağız. Dönen varlıklara baktığımız zamansa burada dönen varlıklarımızın, e, hemen şuradan, e, bir nokta seksen üç milyar T L olduğunu görüyoruz sonuncuda. iki bin yirmide ne kadarmış? iki yüz yirmi üç milyonmuş. Yani dönen varlıklarda çok ciddi bir artışta olduğunu söyleyebiliriz. Bu artışın, e, hepsi de hatta stoklarda gerçekleşmiş. seksen beşten bir nokta dört milyara kadar stokların arttığını görebiliyoruz. Aşağı doğru inelim. Bir de duran varlıklara bakalım. Duran varlıklara baktığımız zamansa burada iki yüz otuz sekiz milyondan dokuz yüz yirmi sekiz milyona geldiğini söyleyebiliriz. Biz normalde gayrimenkul şirketlerine bakarken yatırım amaçlı gayrimenkuller kısmına odaklanıyoruz. Bakın burada da sekiz yüz yirmi dokuz milyon T L olduğunu görebiliyoruz. Ve burada, e, piyasa değerimiz iki nokta seksen üç milyar T L. Şu anda yani gayrimenkul anlamında, e, biraz ederinden fazla halka arz olacak diye yorumluyoruz bu aşamada. Ama tabii ki sektörel olarak da durumuna bakacağız. Toplam varlıklara baktığımız zamansa dört yüz altmış bir milyondan, e, iki nokta yetmiş altı milyar T L'de çıkarmayı başarmış. Hemen kısa vadeli yükümlülüklerine bakmak istiyorum. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa yüz seksen üç milyondan yedi yüz doksan altı milyona çıktığını görüyoruz iki bin yirmiden iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar. Şimdi burada tabii ki dönem varlıklarla kıyasladığımız zamansa bakın dönem varlıklarımız bir nokta seksen üç milyar T L idi. Yani bu anlamda kısa vadeli yükümlülüklerimiz oldukça düşük kalmış. Hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ve burada uzun vadeli yükümlülüklerde kısa vadeli yükümlülüğü geçmiş durumda. Bu da yine oldukça pozitif olarak gözüküyor. Yani uzun vadeli yükümlülükler ne kadar kısa vadeli yükümlülüklerden fazla olursa borç demek ki daha yakın zamanda değil. O zaman bilançolara da çok fazla etkisi olmaz. Bu böyle yorumlamak lazım. Toplam yükümlülüğe baktığımız zamansa iki yüz otuz altı milyondan bir nokta yetmiş sekiz milyar T L'ye geldiğini görebiliyoruz. Öz kaynaklara bakalım. Öz kaynaklarımızda iki yüz yirmi beş milyondan dokuz yüz seksen üç milyona çıkmış durumda. Şimdi hasılata baktığımız zamansa hasılatımız iki yüz yetmiş bir milyonmuş. Ee, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde yetmiş bir milyon, iki bin yirmi ikide yüz yirmi dokuz, e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde de, e, bir milyon ye-, yirmi beş bin, yani böyle bir halka arz var. A, halka arz diyorum pardon, hasılat var. Ama hasılat bakmak çok mantıklı değil gayrimenkul şirketlerinde. Brüt kâra baktığımız zaman yine şöyle ufak da bakalım. yirmi dörtten bir milyon, e, milyona çıkmış, du-, yani inmiş durumda. Yani çok aslında, e, burada iyi bir tablo yok. Ama tabii ki, tabii ki gayrimenkul şirketlerinde bunlara bakmak çok mantıklı değil. Yani burada esas, e, gelir, gayrimenkul şirketlerine esas gelir bildiğiniz gibi değerleme karından geliyor. Bunlardan kaynaklı olarak da, e, bizim esas bakmamız gereken kalem burada esas faaliyetlerinden diğer gelirler genelde bu kalemde yazıyor bu kar. Şimdi aşağı doğru gelelim. Bizim için önemli olan yer burada net dönem karı, buna bakalım. Şimdi eksi otuz bir milyonmuş bakın iki bin yirmide, iki bin yirmi birde yüz elli milyon, iki bin yirmi ikide dört yüz on dokuz milyon. Sürekli olarak bakın G Y O anlamında, hani kar anlamında bir artış mevcut. Gerçekten de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada net dönem karımız ilk çeyrekleri kıyasladığımız zamansa eksi altı buçuk milyondan yüz on üç nokta dört milyona da çıkmış. Bu anlamda oldukça güzel. Geçen sene göre ilk çeyrekte, e, başarılı bir tablosu mevcut. Yani genel olarak finansallarının, e, yani net kar anlamında söylüyorum. Bu anlamda gayet başarılı. Dönem varlıklar, e, kısa vadeli yükümlülüklerden fazla. Bu da yine oldukça olumlu. E, uzun vadeli yükümlülüklerde kısa vadeden fazla. Bunun da yine olumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, Fuzul Gayrimenkul'ün bir de sektörel bazlı kıyaslamasını yapmak istiyorum. Fuzul Gayrimenkul'ün F K'sı kaçtı? üç nokta seksen iki. P D D D'mizde bir nokta altmış dört'ü. Hemen burada gayrimenkul sektörü ortalamalarına baktığımız zaman şimdi F K ortalamamız aritmetik olarak bakın on nokta seksen civarında. Aritmetik ortalama bakmak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Öbür türlü piyasa değeri yüksek olan şirket F K'sı yüksek olduğu zaman direkt ortalamayı da hoplatıyor. E, F K'ya baktığımız zaman bakın on nokta seksen, yani bu anlamda ucuz kalmış diyebiliriz. P D D D'miz dört nokta yirmiymiş ortalama olarak. E, P D D D'miz de bir nokta altmış dörttü Fuzul Gayrimenkul'ün, yine sektörel bazlı ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Yani Fuzul Gayrimenkul aritmetik ortalamaya göre gayrimenkul sektörüne ucuz kalmış, ucuz halka arz oluyor. Tabii ki kendi değerlemelerine göre baktığımız zamansa aslında ucuz olmadığını da söylemem gerekir. Yani burada, e, şu hesaplamayı da yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Ben normalde net dönem karını dört ile çarpıp, e, bildiğiniz gibi işte bir F K ortalamasıyla, yani sektörel bazı F K ortalamasıyla çarpıyorum ama G Y O şirketlerinde değerleme üzerinden olduğu için yani bunu yapmanın çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. E, ondan dolayı da bu hesaplamayı yapmayacağım. Burada hesap fiyat, hesap, hesap fiyat, e, yani eder fiyat hesaplamanın çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. E, o yüzden de bu videoyu burada kapatacağız. E, bir videomuzun da sonuna geldik diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.